な story 犬が吠えてるようにしか聞こえない正直恥ずかしくなるほどあんたは boy to recycle That girl you with. Say in your own.
Fancamlar bitti. Şimdi sırada editler.
Yaklaşır o güzel bedeni, kendisi yakamoz güzeli, yakamoz, yakamoz güzeli, yakamoz.
Sonraki yanlış zaman, belki benim yanılsama. İstemem bir an ayrılmazsam. O günden beri baygın kafam. Dekama en pas bebeğin daması naz. Yapıyor beni. Geceleri bir senin için yazıyorum, bu şehirden gidemedim. Hakaretsin hayalimi mahvettin, kalbimi aşk ettin.
Stay with me.
Bugün evin mahalle. Yol bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket olduk bir yol.
Bir yolda karşılaştık sonunda. Halime dert yanar.
Sana kelebeği gününde verdim. Konmasa üstüne çok laf ederdin. Wow wow nereden? Yükseklerdeyim yine ben ben. Değişim dolu yaş.
You're the reason I believe in fate, you're my paradise.
Ama en güzel yerinde yarım kaldı. Hadi gel kibrit çarpsın, kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın.
Dedim uyaman kalmasın bak elinde, gönül bu yerime yerinde.
Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy.
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe atla.
Katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor. Dik gibi geldi gemide. Biraz üstü kan içinde. Tripim so hard, kafalar gene high. Uçuyorum sanki Spider-Man.
Tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, kızlarım yerim, of yarim yarim.
Merkez Fight Club. Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bittin sen.
Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitandan sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden.
Hayale dalıyorum geceleri bir senin için yazıyorum, bu şehirden gidemedim. Hakaretsin hayali mahvettin, kalbimi aşk ettin, gözlerin katlettin. Güneşi doğana kadar batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan, kayarken izledim şehri parmak uçlarımdan.
Olsaydı sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigara.
Merkez Fight Club. Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bitti.
Farkına kral tek kişi, bas damarına bürünecek kişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım benim. Sadece tek başıma akıyor.
Beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim. Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanımdakiyle mutluluklar dilerim.
Hiç kimseyi böylesine sevmeden. Yaparım söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla.
Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy.
İstemiyorum dedim, atma takla, paraları koy cebe.
Do you hear it, Y D?
Kızma matmazel, herkes müptezel.
Eating P P.
Yeo ekran emoji.
Ballarım bu bu kadardı. Yine de teşekkürler ederim.
Sandaki fotoğraf köpek in.